Kurulduğumuz günden bu yana odağımıza insanımızı koyarak eşsiz tarihi ve kültürel güzelliklere sahip ülkemizin refahına katkı sağlamak tek gayemiz. Değişen dünyaya uyum sağlayarak güvenli yarınlar için çalışıyoruz. 66 aktif üyemiz ve tüm paydaşlarımızla ülkemize fayda sağlayan, şirketlerimizi ve vatandaşlarımızı hayatın risklerine karşı koruyan bir kalkan gibiyiz. Sigorta ve emeklilik sektörü olarak sağladığımız fonlarla finansal piyasaların gelişimine önemli katkı sağlıyoruz. Hayalleri birbirine daha kolay ulaştıran yolları, köprüleri, tünelleri, okyanus aşırı taşımacılığı, göklerde iz bırakan uçakları, fabrikaları gördükçe ekonominin harcında olmakla gururlanıyoruz. Üreten, çalışan, değer katan 12 milyonu aşkın vatandaşımızla birikim yapıyoruz. Hizmet verdiğimiz yan sektörlerle beraber 200 bine yakın istihdam sağlayarak sektörümüzün yarınlarına fener tutuyoruz. Tarım sigortalarımızla bu coğrafyanın verimli toprağına can katan çiftçilerimizin yanındayız. 18 milyondan fazla taşıt trafik, 6 milyona yakın taşıt kasko sigortalarımızla güvenle yollarda. 6 milyondan fazla konut sigortasıyla yuvanızın geleceği bize emanet. 10 milyona yakın deprem sigortasıyla coğrafyamızın bir gerçeği olan depremlere karşı sizi koruyor, yaraları birlikte sarıyoruz. Sağlığınız bizim için her şeyden önemli dedik ve sağlık sigortası sahibi 4 milyon vatandaşımıza Covid-19 salgınında destek olmanın mutluluğunu yaşadık. Birlikte hareket etmenin ve dayanışmanın önemine inanarak Milli Dayanışma Kampanyası'na katkı sağlamanın onurunu yaşadık. Sigorta sektörü olarak Türkiye ekonomisine 127 trilyon TL teminat sağlayarak, ekonomiye ve topluma değer katarak, kıymet verdiklerinize gözümüz gibi bakarak sektörün birleştirici gücü olmanın gururunu yaşıyoruz ve inanıyoruz ki birlikten sevgi doğar, birlikten güven doğar, birlikten kuvvet doğar.